Dünyayı bedavaya aydınlatabilir miyiz? Ya da görünmezlik perdemizi çalıştırıp orta yerde görünmez olabilir miyiz? İnsanların arasında böyle dolaşabilir miyiz? Onun tek amacı dünyayı tamamen aydınlatmaktı. Küçüklüğünde benim gibi sürekli dağlarda yıldırımlara bakarmış ve bunun nasıl olduğunu sonunda bulmuş. Yıldırım, boyutlar arası taşıyıcı elektrik ve yedinci seviyeden inen Allah'ın Kerim isminin zuhuru. Bu aynı zamanda L S'te yani mutlak dinginlikteki yaşam elektronunun ışık yansıması. Yani mutlak yokluk mu diyoruz? Dünyanın etrafında atmosferinde altı bin beş yüz beygir gücüyle sürekli dönen manyetik dalga var, elektrik yüklü. Yine dünyanın yer küresinde çekirdeğe kadar olan alanda yer altında tamamen ters dönen başka bir elektromanyetik dalga var. Aynı hızla ters dönüyor. Bu iki ters dönen dalga manyetik levitasyon yaratıyor. Yani magneto trenleri gibi boşlukta oluşturuyor. Yani havada asılı duruyor. Öyle anlıyoruz levitasyonu. Yine çekirdeğe değen, dünya manyosferini oluşturan bir kenarı çekirdekte, bir kenarı manyosferde olan sayısız manyetik halkalar var. Bunlar da sürekli dönüyorlar. Gözünüzün önüne getirin, imajine edelim. Bu sistem tüm gezegenlerde varmış. Mutlak yokluk. Tesla'yı anlatıyorum ya. Buraya kadar anlattığım kişi Tesla. Bu arada Melek Mikail ile Tesla'nın arasında bağlantı olduğunu hissediyorum. Ya da gördüm diyelim. Çünkü her ikisi de bu bereketle alakalılar. Yani elektrikten gelen bereketle alakalılar. Mikail'i nasıl gördüğümü anlatayım şimdi. Elektrik illüzyonda varlıkların tutulmasını sağlıyor aslında.
Yani illüzyona can veren bu elektrik. Benim vizyonumda nasıl görmüştüm? Kitapta da yazmıştım aslında. Belki hatırlarsınız. Mikail demişti ki, ben Jüpiter'deyim ve Jüpiter olmasaydı güneşten dolayı kavrulurdunuz. Koruyucu bu sistem. Bereketi biz getiririz. Yani yaşam koşullarına tüm bereketi biz getiririz. Jüpiter güneşle birlikte aynı anda doğmuş bir yıldızmış aslında. Yani güneşin ikiz eşi. Hep çift çift yaratılır bu arada her şey. Kur'an'da bu çift yaratılışa sürekli üstüne basa basa tekrarlar. Tüm yıldızlar mutlaka ikiz veya daha fazla olarak doğarlarmış. İkinin katları diyelim. Sonra seleksiyona uğruyorlar. Jüpiter daha sonraki dönemde bir içsel felakete uğramış ve küçülerek gaz devine dönmüş ama tamamen helyum ve hidrojenden oluşuyor. Yani bir yıldızda ne terkip varsa onda da aynısı var. Bunu ben söylemiyorum bu arada, NASA söylüyor. Ama bu ters tepkimeden dolayı ısınma olayı donma olayına dönmüş. Yani Jüpiter'in helyum ve hidrojeni Güneş'in tam tersi, ters aktive olup dondurucu ortam oluşturuyor. Bu da Güneş'in enerjisini dengeleyerek soğuruyor. Tam dünya sınırına kadar Jüpiter'in manyosferi Venüs'e değecek şekilde örtü oluşturuyor ve Güneş rüzgarlarını kesiyor. Kalkan gibi. Yani Mikail'in dediği bu. Bunları sadece üçüncü yoğunluk olarak algılamak lazım. Bir üst veya daha üstte tüm gezegenlerin ve Güneş'in farklı görünümü ve gerçekliği var. Yani diyorum ki buradan baktığın zaman biyorobotik kalıbın kadar konuşuyorsun. Algı skalası çok dar. Radyo düğmesini değiştir, farklı şarkı dinle diyorum her zaman. Bambaşka bir bedene sahip olsaydın emin ol ki çok farklı bir matrix görürdün. Ama oyuncuların hepsi, işte güneşte, diğer gezegenler, dünya, ne diyorum her zaman? Kur'an'da da söylüyor, düz dünya dördüncü, beşinci boyuttan bakınca ve gök kubbe, sürekli gök kubbe. Ama sen yuvarlak görüyorsun diğer yıldızları, gezegenleri de. Fakat dördüncü, beşinci boyut gerçekliğinde bakabilseydin bambaşka bir dünya matriksi görecektin. Veya Burada değil de başka bir matrixte doğsaydık orayı da bambaşka görecektik. Yani algılama cihazı kadar biz farkındalık sahibiyiz. Bu da bedenle alakalı. Ama sen bedenden çıkıp da ruh varlığı olarak yaşamaya başladığında enel hak diyebilirsen ya da bahis dediğimiz nötr hale geçebilirsen bu sefer ruh varlığını istediğin menzile haritalamayı da bilir isen gönderip farklı matrikslere, farklı boyutsallıklarda merkabanı çalıştırıp, ışık aracını çalıştırıp kendini projekte edebilirsin. Üst boyutların yaptıkları budur aslında. Biz halen de katı madde bedene bağlı ruh varlıkları olarak yaşadığımız için maalesef bunu algılamakta zorluk çekiyoruz. Ancak inisiye olanlar ya da doğal inisiyasyon, böyle çok acı çekenler, çok dövüle dövüle keskin olan kılıçlar bu farkındalıkta olup da bunları yaşayabilir. Peygamberler gibi ya da yüksek azizler gibi, evliyalar gibi diyelim. Ancak beşinci boyut Atlantis'inde bunlar zaten çok kolay olaylardı. Biz yavaş yavaş hatırlamaya başladık. Ve diyorum ki zincirlerimizi kırdık. Artık başka şeyler görmeye başladık. Hep beraber. Bilgi bilgiyi doğurur arkadaşlar. Yani her öğrendiğiniz bir bilgi beyninizdeki kapalı kodları açar. Bu da farkındalığınızı değiştirir. Ben de aynı şekilde. Bundan üç yıl önce yaptığım videolarla şimdi yaptıklarım farklı. Çünkü benim algı durumum da değişti. Hani kafama taş düştü kaç defa. Ondan dolayı da ben de sürekli kendimi yeniliyorum ya da başka şeyler görmeye başladım. Ama tekrar ediyorum, bakın burası çok önemli. Bu farkındalık çok önemli. Eğer sen ruh varlığı olarak yaşamaya başlar isen, ipleri eline alır isen, bu madde bedenin artık senin için araç vazifesinde olur ise, o zaman ruh varlığını belki haritalama yapıp kafanda ya da odaklanıp, mesela ben Sirius'a gideceğim, vizyoner olarak, duru görü olarak ya da normal gündüz gözüyle bile birden bir perde açılır, kendini orada da bulabilirsin. Bunları yaşayan arkadaşlar var bu arada. Bana yazanlar, anlatanlar, danışanlarımın içinde de var.
Hani orta yerde konuşulmaz, deli misin falan derler. Yani böyle e, bacak arasında fazla ilgilenen arkadaşlar, Allah'ın adını kendi amaçları için kullanan arkadaşlar, bunları konuştuğumuz zaman sen ne diyorsun, kafan güzel falan diyebilirler. Evet, kafamızın güzel olması gerçekten iyi bir şey. Bunları konuşuyor olmak da bir ayrıcalık. Bu farkındalıkta olmak. Artık kaldırıyoruz perdeleri ya. Kimin ne dediğinde bir önemi yok. Sadece birleştir bütün bilgileri, puzzle'ı birleştir, o kadar. Yani diyorum ki güneşi sen dördüncü, beşinci boyutta ya da altıncı boyutta başka türlü görüyorsun. Şu anda gördüğün gibi görmüyorsun. Algın değişiyor. Daha doğrusu oradan baktığındaki algı cihazın değişiyor, farkındalığın değişiyor. Devam edelim deminki konuya. Ben böyle ara ara girip farklı şeyler de söylüyorum. Kusura bakmayın. Alternatif akıma gelince elektromanyetik dalgalar ters akım oluşturarak tüm dünyanın atmosferini ve toprağını elektrikle yüklüyor. Yani toprağa seri ve paralel olarak, kablosuz olarak lambalar koyarsan toprağın yükünü iletmesi sonucu yerde milyonlarca lamba yakabilirsin. Bunu Tesla da söylemiş ve de yapmış adam ya. Gerçekten helal olsun. Yani meleki bir ruh bu. Çok üst seviye. Ben Akhenaton'u da çok severim. Tesla'yı da çok severim. Hazreti Ali'yi de çok severim mesela. Hazreti Davud'u da çok severim. Bunlar hep çok özel ruhlar ve birbirlerine de bağlı olduklarını hissediyorum. Mikail'le de Tesla'nın bağı olduğunu tekrar ediyorum. Üstüne basarak söylüyorum. Olabilir. Burada bir sır daha açıkladık. Demek ki bazı üst seviye ruhlar daha üst seviyedeki meleklere bağlı olabiliyormuş. Olamaz mı? Bal gibi de olur. Aslında şu anda dünyadaki kan emiciler, bu Belial oğulları, dünya liderlerini de yöneten amcalar, fosil yakıtları ya da derunu devletler mi diyeyim artık? Bazılarına da kendilerine böyle yaftalar da yakıştırıyorlar. Bana göre çok kötü yönetiyorlar ve kendileri de kötü. Bunu da kabul etmez tabii ki bunlar. Ama şu da var ki, şimdi benim iyi kötü kavramımda da artık değişiyor. Kim iyi, kim kötü? Sana kötü gelen bir başkasına iyi gelir. Adam kendine, kendi hayrına çalışıyor. Kendine iyi, sana kötü olabilir.
Ama bilin ki bu sistemde, Allah sisteminde en önemli konu hak ediştir. Hak edişine göre konuşuruz. Ve diğer yönde de özellikle bizim maalesef ki iblise süre tanınan bu negatif plan dünyasında manipülasyon çok önemli. Hak ediş manipüle edilmekte. Özgür iradeni manipüle ediyor sistem senin. Ve sen de özgür iradenle gelen manipülasyona göre duygularını değiştirip bir eylemde bulunduğun zaman her şeyin üstünde olan ilahi yasalar, sen bunu yaptığın için adam seni negatif yönde manipüle etse bile kabulde olmak zorunda. Çünkü yasalar çalışır. Yani tekrar konuya gelecek olursak bu Belialoğulları fosil yakıtları yani benzini kendi çıkarları için petrolü satmalarından dolayı tüm enerji bedava olacakken, bu herkesin hakkı olacakken Allah sana bu enerjiyi bedava vermiş iken bunu paralı yapıyorlar ve dünyanın kanını, iliğini kurutuyorlar. Negatif kendine hizmet ehli olanlar. Başkasına hizmet ehli olan melek yapılı Tesla gibi varlıklar da hayatını bu uğurda feda ediyor ne yazık ki. Evet, Tesla'nın da öldürülme nedeni bu. Bana göre Tesla öldürülmüş. Net. Tesla görünmezlik perdesini de bulmuş. Yine bu Atlantis'e dayanan beşinci boyutta normal bir teknoloji aslında. Bu dünyada yaşanmış, bizim geleceğimiz gibi görünen Atlantis'te. Ama neydi? Thoth gelecekten geçmişe yolculuk yapıyordu Nuh. Merkaba aracıyla. Bunu da Sphinx'in altına koymuş. Zamanı gelince bulunacak diyor. Evet, Tesla görünmezlik perdesini bulmuş ama hükümet bunu hemen silah olarak geliştirmeye kalkmış. Kendi hükümeti ve Philadelphia deneyi olmuş. Diğer olay ise HAARP silahı. O da Tesla teknolojisi. Adam hayatını feda etmiş bu uğurda ya. Yani hiç kolay değil arkadaşlar. İlim için, bilim için, yani bilgiyi dağıtmak için insanlar hayatlarını feda ediyorlar. Bunu çok iyi biliyorum yaşadığım için. Yani bu fedakarlığın anlamı olmalı hepiniz için. Tesla da bunlardan biri.
Gemideki adamlar buz olmuşlar mesela Philadelphia deneyinde. Bir kısmı metalin içinde yok olmuş, bedenleri metalde, elleri ayakları dışarıda ve ölmüşler adamlar. Kendilerini ışık varlık olarak tanımlamış kurtulanlar da. Delirmiş birçoğu da. İşte şimdi diğer boyutların bizim boyutumuza geçişinin tamamen elektromanyetik dalgalar yoluyla olduğunu anlıyoruz. Aslında önümüzde duruyor ama biz görmüyoruz. Bunu görebilmek için beta titreşim seviyesinde olmak şart diye düşünüyorum. Artık görüyorum, tek yapmam gereken elektromanyetik dalgaların işleyişini algılayabilmek diyebilirsiniz. Bu doğru teşhis. Tesla'nın aktardığı teknoloji evrensel teknoloji. Mısır piramitlerindeki teknoloji. Ters tetrahedron değil mi bu piramitler? Öyle yapılandırılmış ilk başta Thoth tarafından. Ve benim gördüğüm büyük piramit değil. Asıl olay Kefre'nin altında. Kefre'nin altı bayağı bir dolu. Kristal teknolojisiyle özellikle. Bu piramitlerdeki teknoloji, onun bize HAARP olarak verdiği teknoloji. Her şey aynı. Mısırlılar ve dahi onların dedeleri Atlantisliler itici güç ve enerjiyi depolayarak bilgisayara çevirdikleri yapay kristalleri kullanarak gücü toplayıp sonra bunu istedikleri gibi kendi amaçları için kullanmışlar. Yani kristallere bilgi saklıyorlar, enerji saklıyorlar. Sonra bunu manipülasyon aracı olarak kem göz mesela Kefre'nin üstündeki kapak kalkıyormuş. Günün random belli saatlerinde kimse bilmiyormuş ne zaman olacağını. Bunu sonra firavunlar kullanmışlar. Thoth zamanında değil, daha sonraki zamanda. Ve kapak kalktıktan sonra mavi, daha doğrusu zümrüt yeşili bir kristal Merkaba olarak dönmeye başlıyormuş. O mavi renge dönüyormuş döndükçe döndükçe ve göz biçimi alıyormuş. İşte kem göz buradan geliyor. İnsanları öyle bir manipüle ediyormuş ki, öyle bir frekans yayıyormuş ki gözleri yuvalarından çıkıyormuş ve çok acı çekiyorlarmış ve çok da korkuyorlarmış. Ne zaman çıkacak, ne zaman? Yani düşünebiliyor musun? Bütün gün adamlar bu stresle yaşıyorlar. Ve o frekans yayıldığı zaman da mankurt oluyorlar, köleleşiyorlar. Ne denirse yapıyorlar.
Dehşet bir olay. Bildiğiniz bu nazar boncuğu da buradan geliyor. Kem ülkesi. Eski Mısır'ın ismi. Atlantisliler paraya değil, güce tapıyorlarmış. Güç de kristallerle geliyormuş. Bu gücü kristallere aktaran tabii ki elektromanyetik akım dalgaları ve onun özü elektron bilgisini biliyorlarmış. Isis'in tepesindeki güneş sinera aslında dev bir elektron. Bu yaşamın kaynağı öz bilgi, her yerde olan, her an yaşayan odur bilgisi. Şimdi bu bilgiyi daha önce daha böyle uzaktan bakıyorduk ama artık yavaş yavaş anlamaya başladık. Fakat bu bilgiyi zaten bilim adamları biliyorlar. Ve İsviçre'de tanrı parçacığı deneyleri yaparak elektron çarpıştırıyorlar. Ve sonucun ne olacağı konusunda hiçbir fikirleri de yok. Kara delik oluşabilir ve dünya, hatta bu matrix yok olabilir. Bunun bile farkında değiller. Sürekli adamların deneyleri durduruluyor. Aksilikler çıkıyor. Neden? Çünkü üst boyuttan engelleniyor. Şunu emin olun ki arkadaşlar, ben kendi hayatımdan da biliyorum. Bir şey yapacağım zaman engelleniyor, durduruluyor ya da izolasyonum daha da arttırılıyor. Böyle kafamı çıkarsam hop hemen bastırıyorlar. Yani biz sahipsiz değiliz. Hepimiz kontrol altındayız. Farkındasınız ya da değilsiniz. Ancak mesela bazı dağlardaki mağaralara giren insanlar yok olabilirler. Bunları son dönemde de yaşanıyor. Daha önce de bu tür olaylar yaşandı. Farklı alanlara insan girdiği zaman engellenebilir. Ya da bu tür enerjileri açığa çıkarttıkları zaman ve kontrolleri de yok ise, kontrolsüz oldukları zaman bu matrikse zarar vereceklerse engellenirler. Veya bir varlık hizmet ehli ise izolasyonda kaldığı zaman hizmet durumu daha iyi aktive oluyorsa onu asla özgür bırakmamak için her yolu denerler. Bunun gibi anlayamadığınız bir takım şeyler olur ve de oluyor. Bu teknolojiyi negatif yönde kullanmaları da olası bu bilim adamlarının ve hükümetlerin projekte ederek yukarıdan bunlar yönlendiriliyorlar sürekli. Yani özgürlükleri kısıtlanıyor. Yapamazlar. İstedi, ne kadar isterlerse istesinler yapamazlar. Engellenir.
Zaten dünyada yeteri kadar negatif at koşturuyor değil mi bu Belialoğulları? İblise süre tanınmış. Allah'tan ki Zindar Konseyi dediğimiz konsey var bu Satürn'de olan Feliniler ve bunlar da Sirius'a bağlı. Ay da bunların projeksiyon cihazı olarak bu matriksi yönlendiren ve yine Zodyak kuşağı da sanal yazılım bir program. Duygularınızı manipülasyon için yönlendiren. Artık bunu iyice anlayın arkadaşlar. Sürekli manipüle ediliyoruz yaşamlarımızda. Her gün bakıyorsunuz burçlarınıza. Niçin? Çünkü oluyor değil mi bazı olaylar? Farklı gelişiyor hayatınızda. Demek oluyor ki biz yönetiliyoruz Matrix olarak. Ve sadece bir manipülasyon da yok. Burçlar sistemi de var. Arka planda başka konseylikler, yönetimler de negatif plan ya da pozitif plan, her ikisi birden yönetimde varlar. Ve Satürn gerçekten çok önemli. Bu üçüncü boyut planının yönetimi için. Ama o da Sirius'a göbekten bağlıdır. Trinite yaparlar. Ay, Satürn ve Sirius olarak. Öte taraftan da dünyanın ipini çeken Polaris'te on dokuz ışık yılı uzaktaki kendisine Kasyopya yani kraliçe yani kıble yani Kibele ile başka bir bağ kurar. Bir kementi de dünyaya atar. Oradan da yönetiliyoruz ki orada Sidretül Münteha var. Yavaş yavaş oturuyor bilgiler yerine. Allah'tan bu konseylikler var. Hem negatif hem pozitifi yöneten daha yukarıda. Böyle olduğu için negatifler iblise süre tanınmasına rağmen bu matrikste çok özgür olamıyorlar. Yasalar var. Bu yüzden de bu arkadaşlar Allah'ın ilahi yasalarını hacklemek için her türlü oyunu, dalavereyi yapıp insanların özgür iradeleriyle rızada olup kabullenecekleri olayları bize yaşatmak için sürekli manipülasyon bombardımanına tutuluyor insanoğlu maalesef ki. Kiminizin hayatı mahvoluyor. Deniyor ki özgür iradesiyle yaptı. E bu durumda bizim bir kabahatimiz yok. Yasalar böyle.
E bu durumda ne yapacağız? İyi ki bu konseylikler var. İyi ki Allah'ın yasaları var. Bu işleyiş var. Yoksa halimiz nice olurdu. Evet, Mikail ile Tesla birbirine bağlıdır. Benim hissettiğim üst boyuttaki meleklerin uzantıları olarak inen bir takım görevli bilinçler var. Kendini kopyalıyor da diyebilirsiniz veya Tesla olarak göründü de diyebilirsiniz. Bu özellikle altıncı boyut varlıkları için çok kolay işler. İstedikleri şekilde görünebilmek, projeksiyonu açabilmek. Hani Melkizedekler dedim ya, dünyada beş tanesi her an görevde oluyorlar diye. Ama bu görevsellikleri hep aynı bedende olacakları anlamına gelmiyor. Sürekli değişken de olabilirler. Erkekken kadın olurlar, kadınken erkek olurlar. Evet arkadaşlar, görünmezlik perdenizi yaratabilirsiniz. Ayrıca bu Allah'ın verdiği sonsuz sınırsız enerjiyi tüm dünyada bedava elektrik getirecek şekilde kullanabilirsiniz. Sadece özgür olalım. Özgür olduğumuzda göreceksiniz ki bu dünya bambaşka bir dünya olacak. Aşk olsun, gerisi yok olsun. Aşk güvende olduğunuz ana kucağınızdır. Öyle bir aşk ancak ilahi aşka giden kapıyı aralar. Allah'a emanet olun.